Evreni modellemek çok kolay değil. Yani biz evrenin şeklinden çok emin değiliz. Yani kimisi havalı ismini unuttum işte Ankara simidi gibi. Böyle simit gibi olduğunu söylüyor.
Tamam. Daire, çember, işte mükemmel bir şey.
Yok, simit. Ortası boşluk, simit gibi olduğunu düşünüyor.
Tamam, peki.
Başka modellemeleri var, küresel olabilir. Daha silindirik modelleyenler var. Böyle koni gibi modelleyenler var. Ama bu modellerin bir tane ortak özelliği var. O da şu: uzayda hiçbir galaksi birbirine yaklaşmaz. Hiçbir galaksi birbirine yaklaşmaz.
E biz attık o zaman kafadan.
Efendim?
Attık kafadan o zaman.
Attık, attınız kafadan ama çok aslında mantıklı bir atış.
Evet.
O galaksilerin birbirine yaklaşması lazım fikri çok önemli bir fikir. Aslında bilim tarihinde değiştiren fikirlerden bir tanesi.
O yüzden Einstein görece demiş.
Nedeni şu.
İşte göreceli.
Sana göre yani.
Üç tane mesela cisim olduğunu düşünelim.
Kime göre, neye göre? Üç cisim problemi.
<laughs> Dur, dur abi.
Değil mi abi?
Abi problem yaratma dur. Birincisi çözemedik.
Şimdi üç tane cisim olduğunu düşünelim.
Evet.
Bu cisimlerden bir tanesi birinden uzaklaşıyorsa bir noktada diğerine yaklaşmak zorunda kalacak.
Diğerine yaklaşır.
Bu cisimlerden çok fazla olduğunu düşünürsek bir şeyi oynattığınızda bir şeye yaklaşıyorsa öbür şeyden uzaklaşıyor olabilir.
Tamam.
Şimdi normalde
Kelebek etkisi dediğimiz şey gibi bir şey yani.
Normalde öyle. Ama galakside bunlar birbirini itiyor.
galakside bunlar birbirini itmiyor. Hiç kimse birbirine yaklaşmıyor. Çünkü evren genişliyor.
Biz tamamıyla atmışız.
İyi bir